Hocam ben bir şey soracağım size.
Sor.
Ben rüyamda Kabe'ye gittim.
Ne zaman, yeni mi?
Hayır. 3 sene falan oluyor.
Bayatlamış. 3 senelik yemek yenmez.
Evet.
Evet, söyle bakayım.
Ama orada Peygamber Efendimiz'i gördüm gibi ben böyle yukarıdan rüyamda tabii böyle bütün uyandığım vakitte bütün vücudum böyle titriyor.
O işte öyle birisi. Kim görse onun vücuduna elektriklenme yapıyor. Ya. Gören ağlar, görmeyen ağlar. Gören niye ağlar? Bir daha göreyim diye ağlar.
Keşke, keşke bir daha görebilsem.
Görmeyen de neden görmedim diye. Ya. Kolay adam, görmek o kadar zor değil. Niye zor değil? Peygamber Efendimiz'i görmek, Peygamber Efendimiz'i bulmak. Adam bunlar çayı her gün içiyorlar. Şimdi daha çay verme buraya. Çok patırtı kütürtü yapıyorsunuz. Bizde patırtı kütürtü yok. Camide nasıl oturuyorsa burada da öyle oturacak. Biraz daha müsait olsa da saf saf oldu, aralara çay verirler mi? Kolay olur ama yer bu kadar. Şimdi Allah'tan cennet istemek, peygamberden şefaat istemek bile ayıp bizce. Niye? Ya sen layık olduğunda sana vermediler mi ki? Peygamberin şefaatine layık olabilmek için onun arzusu gibi arzun, gayesi gayen, meramı meramın, maksadı maksadın, gayen gayesi olacak. Yani onun derdi ümmet derdi. Senin derdin de ümmet derdi olursa sen peygamberi de görürsün, şefaatini de alırsın. Hiç korkma. Ama dert o dert olmazsa peygamberi göremezsin çünkü onun bulunduğu yere gidemiyorsun. Rüyanda bile görsen ikiniz aynı mekanda oluyorsunuz da görüyorsun. Aynı mekanda olmazsa ruhunla onun ruhu göremez. Görmek için aynı mekanda olmak lazım. <clears throat> Soruna ben de cevap vereyim sana şimdi. <clears throat> Cemalin Ahmet'i göreyim dersen, ayağına yüzün süreyim dersen, Eğer divanına varayım dersen, dayan Allah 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 söyle. Güven Allah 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 söyle. Kaldırır gönlünden kardeş gafleti, açar Mevla sana sekiz cenneti. Yoldaş eyler Allah o Muhammed'i. Dayan Allah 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 söyle. Güven Allah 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 söyle. Sünnet-i Resul'ün yüzlerine bırak. Allah Allah de de şu kalp evini bir yak. Cemali gösterir o zatı mutlak. Dayan Allah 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 de. Güven Allah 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 de. Aman zamanını boşa geçirme, boşa geçirme. Nefsin diyarına yolun geçirme, yolun geçirme. Düş evliyanın peşine yolun şaşırma, şaşırma. Dayan Allah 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 söyle. Güven Allah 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 söyle. İyi dinle benim olursun amcam Muhammed Mustafa gülüm ve goncam. Yolunun elbet açar o güzel Mevlam. Dayan Allah Allah söyle. İnan Allah Allah söyle. Koy Mevla'nın dergahına sen de yüzünü, Allah eyle daima sen o sözünü. Açar gösterir Muhammed'in yüzünü, dayan Allah Allah de. Güven Allah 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 de. Karı senden evliya pirana, her yerden uy ayetine Kur'an'a. Allah Muhammed'i gönderir sana, dayan Allah Allah söyle. İnan Allah Allah söyle. Nurdan kandilini takarlar, nazar edip de kalbine bakarlar.
Ümmetim deyip elinden tutarlar. Dayan Allah Allah söyle, güven Allah Allah söyle söyle. Bak Burak gibi titriyor cihan, senin de gelir bir gün o sıran sıran. Yatma seherlerden eyle ah ile figan, ah ile figan. Dayan Allah Allah söyle, inan Allah Allah söyle. Gaflet perdeni gözünden atar, evliyalar gelir elleri tutar. Allah dostluğa seni de yazar, seni de yazar. Nefsin kalelerini böylece bozar, böylece bozar. Dayan Allah Allah de, güven Allah Allah de. İllallah Muhammedur Resulullah hakka ilahi ente maksudu ve rızak. Bak söyledim nasıl olacağını sana. Peygamberi nasıl göreyim dedin ya.
Sağ olun. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık.
Hem de kafiyeli söyledim sana, haberin olsun.
Allah.
Ezbere şey söylemiyoruz ya, bunlara göre söylüyoruz.
Hocam sağ ol. Allah razı olsun.